İlk arabasını alacak üç çocuklu ailelere Togg müjdesi geldi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı İlk Arabam Yerli Otomobil Aile Destek Projesi kapsamında üç çocuklu ailelerin uygun koşullarla ve uzun vadede Togg sahibi olabileceklerini duyurdu. Detaylar haberimizde.
Üç çocuklu ailelere uzun vadede Togg verilecek.
Evet, o çok ama benim iki tane çocuğum var dediğiniz gibi çok güzel bir şey. Güzel bir şey bence. Çok sevindim ona gerçekten üç çocuklu ailelere. Keşke iki çocuklara da yapılsa.
Üç çocuklu ailelere müjde. İlk arabam yerli otomobil aile destek programı kapsamında en az üç çocuğu olan dar gelirli aileler yerli ve milli otomobil olan Togg'u uzun vadeli ve uygun finansman koşullarıyla satın alabilecek.
Müjde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan geldi. Türkiye'nin yerli otomotiv sanayi altyapısını güçlendirmek ve otomobile erişimi kolaylaştırmak amacıyla üç ve daha fazla çocuklu ailelere İlk Arabam Yerli Otomobil Aile Destek Programı kapsamında katkı sağlanacak.
Doğuranlara. O zaman ben yarın evleniyorum, çocuk yapıyorum. Tamam, TOGG'umu da alıyorum. Bence çok iyi bir fikir.
Bu programla birlikte özellikle düşük gelir gruplarının satın alma gücüne uyumlu uzun vadeli finansman imkanı sağlanacak. Aileler TOGG'a çok uygun koşullarla sahip olabilecek.
iki yüz bini bulur bence. yüz seksen iki yüz bin arasında olur.
Togg için başvuruyu iki yüz bin diyorsun.
Ne?